Selamünaleyküm. Köyde Bir Gün kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizi soracak olursanız biz de gayet iyiyiz. Hani böyle biraz <laughs> kamerayı düzeltelim. Ee, havalar <laughs> aşırı derecede soğudu. iki üç gündür bayağı soğuk geçiyor. Yani geceleri eksi on altı, eksi on yedi derecelerde, şu anda da ağzımda buhar çıkıyor. Şu anda akşam saatlerindeyiz. Artık annem e, videoyu çeken saniye duran e, kameramanlarını hiç beğenmiyorum bu arada. <laughs> Artık <laughs> hiç güzel çekmiyor. Neyse, annem birazdan şeyi sağacak, Mutlu'yu sağacak, ineği sağacak. Ben de şu anda geldim, eşeği tımarlayacağım. Sonra gidip e, şeyler dolduracağım. Koyunların yemlerini falan hazırlayacağız. Bu arada e, kanalıma abone değilseniz eğer kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şunu da biliyorum ki beni kilometrelerce uzaktan, hiç bilmediğim bir yerde, hiç gitmediğim bir şehirde, belki bir mahallede, bir evde şu anda beni izliyorsun ve kıymetli zamanını bana harcıyorsun. Çok teşekkür ederim. Benim için çok kıymetlisin. Kendine ve sevdiklerine çok iyi bak diyerek videomuza geçiyoruz. Şimdi bizim şeye, çoçobüse biraz şey yapacağız. Hmm, tımar. Çoçobüsü tımarlayacağım. Bir de e, biz şey eşeğe e, nasıl yem verdiğim hakkında biraz bilgi vereceğim. Şimdi e, burada mesela hatta dün Veysel abi geldi, bizim davarın önünü <laughs> götürdü. E, şeye, eşeklere normalde şey veriyorlar. Bunu yapmayın. E, davarın önünü önünü veriyorlar. Koyunların yemediğini veriyorlar ama bence bu yanlış. Çünkü bu çoçobüsler, yani bu eşekler sonuç itibariyle çobanların azığını aylarca sırtında taşıyor. O yüzden bunlara da, yani ineğe mesela Mutlu'ya nasıl bakıyorsak bunlara da öyle bakmamız gerekiyor. Mesela ben e, şeye, çoçobüse ne veriyorum? Çoçobüse aynı Mutlu'ya verdiğim gibi şey veriyorum. Hmm, ezme veriyorum, arpa veriyorum. Ondan sonra bir avuç da buğda veriyorum. Ondan sonra saman veriyorum. Samanla karışık ot veriyorum. Da çoçobüs çok kirlenmiş. Burada ne yapıyor? Bu deberleniyor. Çok altını pisletiyor, deberleniyor. Hep üstü başı da şey oluyor. Şuna bak. Arada bir şeker meker de verin çoçobüse. Şimdi bir de şeyin, çoçobüsün bir hikayesi var. Ondan bahsetmek istiyorum. Bizim çoçobüsün bize nasıl geldiğini. Bu kaçıncı sene? Bu altı bitti değil mi? altı bitti. iki bin on beş yılında geldi bize. Yok, iki bin on beş değil. iki bin on altının yazında gelmiş. Ben o sırada tabii burada değildim. Ee, şeydeydim. Okuldaydım ben. Bunun güzel bir anısı var. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi şöyle oluyor. Biz koyunu iki bin on beş yılında aldık. Koyunu aldığımız sene bizim çoçobüs yok. Yani eşek yoktur bizim. Ee, babam da tabii davara gidiyor. Yalnız yanına çay may alamıyor. Sadece işte dürüm falan alabiliyor yanına. Yani sırtında, cebinde götürüyor. İlkbaharın işte biz e, güzünü aldık davarı. Kışın yemden çıkıyor. İlkbaharın bizim eşek yoktur. Tabii o zaman bizim köyde de Eşekler fink atıyor. <laughs> Yani e, varmış eşekler. Yani bir davarı olanlarda birer ikişer üçer tane e, çoçobüslerden varmış. Tabi babam gibi istiyor. Eşekler vermiyor kimse. Eşek vermiyorlar. Bizim daha ilk köye geldiğimiz zaman işte babam böyle bir git, iki git, iki gün, üç gün, beş gün şeyin azığını cebinde taşıyor. Değil mi çoçobüs? Arada bir bak bu tarafa. Değil mi oğlum? Taşıyor şeyini, azığını. Bir gün yatmadan önce de dua ediyor. Çok manidar bir şekilde diyor ki Allah'ım diyor komşuya <laughs> komşuya diyor iki eşek ver diyor, bana bir tane eşek ver diyor. Böyle uyuyor. Yani o gün oluyor. Öyle diyor uyuyor. Ondan sonra sabah oluyor. Bizim Adil amca var. Adil amca telefon ediyor sabahına. Yani akşam öyle diyor. Allah'ım diyor komşuya iki tane eşek ver, bana bir tane eşek ver deyip uyuyor. Sabah kalktığı zaman da Adil amca arıyor. Diyor ki böyle böyle diyor. Onların köyünde birisi davarı satmış. Hani kamerayı böyle düzeltelim. Davarı satmış, eşeği iste diyor babama. Yani şimdi davarın komple satıldığı zaman eşek otomatikmen boşa çıktığından dolayı çoçobüs. O sırada da bizim çoçobüs tabii ki Düğme Pınarı'nda ikamet ediyormuş. İşte babam da arıyor. Diyor ki böyle böyle diyor, ben diyor eşeğim yok diyor, işte eşeğe davar satmışsın diyor, eşeğe bana ver diyor. Adam da tamam diyor, gel diyor götür diyor. Hatta o zaman şeyle birlikte getiriyor. Ee, çoçobüsü getiriyor. Çoçobüsün palanını, ondan sonra e, şey heybesi, şeyi, keçesi falan bütün takım taklavatla <laughs> birlikte babam geliyor, gidiyor eşeği getiriyor. Yani bizim çoçobüsün şeyi bu. Hikayesi böyle. O yüzden yani şimdi şeyler, eşekler yani bizim için kıymetli. Çünkü şeylerce aylarca hiç şey olmadan şeyleri, azıkları, şeyleri, yükleri sonuç itibariyle götürüyor. Bazı zamanda oluyor. Bizi yani sırtında taşıyor. Biz fazla bilmiyoruz. Çünkü bizim çocuğumuz biraz yaşlı. Ancak kendiyle <laughs> nefesi götürebiliyor. O yüzden biz fazla bilmesek de yani şeylere, hayvanlara şey yapalım. Bu arada bizim çocuğumuzun cinsiyeti erkek. Erkek bir çoçobüs değil mi çoçobüs? Çoçobüsün de alnını bizim Mutlu yalamış. Gördüğünüz gibi sevgi bizim şeyin çoçobüsün şeyi artık yani kankisi diyebilirim. Dur oğlum. Şuna bak, hep şey olmuş. Hı. Pek aslında şey gibi, inek gibi hoşlanmıyor bence tımar olmaktan bu. Hı.
Yani bizim Çoçobüs'ün şeyi de hikayesi de kısacası böyleydi. O yüzden Çoçobüs bizim için <coughs> affedersiniz, Çoçobüs bizim için kıymetli. O yüzden ben de buna elimden geldiğince ne yapıyorum? Yemini güzelce veriyorum. Arpasını veriyorum. Buğdanı veriyorum. Değil mi Çoçobüs? He? Değil mi oğlum? Hı? Hatta şekeri de var. Şeker de veriyorum. Gel. Çoçobüs. Çoçobüs. Hı. Hatta anne ver şeyi böyle. Hı. Çoçobüs. Çoçobüs. Al. Al güzel oğlum. Sesini dinleyin. <laughs> Nasıl yok? Oo.
Ama her zaman böyle ya.
Oo, güzel oğlum benim. Güzel oğlum. Oo, mınış, mınış. Mutlu. Mutlu kız. Mutlu. Ne fışılıyor Mutlu? Bak Mutlu'nun nasıl hoşuna gidiyor ha tımarlı. Ama o tımar şeyini temizlemem lazım çünkü eşekten hastalık geçebilir buna. Hı. O yeni bir ağzını yerim senin. Hı. Sağacan mı şimdi?
Evet, sağ ol.
Hı. Civcivler. Bunların suyu da yokmuş ki. Bunların suyu da yokmuş. Ben bunlara hemen gideyim bir su doldurayım. Bu teli de yaptım. Sıcak oluyor artık ama böyle açıp kapatması zor oluyor. Suyunuz mu bitti kızlar? Durun ben sizin suyunuzu getireyim. Oo, her taraf öyle bak. Tıkır tıkır. Her taraf donmuş. Tıkır tıkır her taraf. Ben şimdi gidip. Hı. Kızlar çekilin bakalım. Cücüyle suyunuzu için. Ha. Yemleriniz var zaten. Buyurun. Camı kapatayım değil mi anne?
Tavuklara bakalım. Ne yapıyorsunuz lan? Yeminiz bitmiş. Yemeniz bitmiş. Size o zaman biraz da yem vereyim ben. Kızlar. İyi, suyumuz da bitmiş sizin. Sizin suyunuz da bitmiş. Hı. Yumurtladınız mı? Tövbe ki yumurtladıysanız. Sabah aldım zaten. Kukuruk. Sakın dışarı çıkmayın sonra. Sizi getirmek için hiç uğraşamam. Sizin de suyunuzu koyun. Suyunuzu da bitirmişsiniz. Hı. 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 Şöyle bu taşı da şey, tavuklar şey devirmesin diye. Burası da hep donuyor. Baksana hep şurası da donuyor. Ve külmül atıyorum ama bir şey düşmesin diye. İyi, kapının kilidi. Oo, elim dondu. Kızlar, su getirdim size. Su getirdim güzeller. Hı.
Oy oy bunu. Horoz. Kaç tane horoz var? Bir, iki, şu da horoz. Bak bak artistlik yapıyor senin bunu. Hmm, bunu hoş. Hadi. Hadi yiyin yemimizi. Hı. Şeyin yemi var mı? Oh Mutlu'nun. Şeylerin, tavukların yemini verdim. Annem şey sayıyor. Mutlu'yu sayıyor. Ben de şimdi şeyin yemi bitmiş. Biraz yem götüreceğim. Sonra otları dolduracağım. Şeyin koyunların akşam yemi için. Hava da çok soğuk. Biraz önce su doldurdum. Elim dondu neredeyse. Hiç şey de yoktur yani. Kar yağış falan da yok. Öyle. Toraman, niye eşikliyorsun oğlum burayı sen? Ha? Hemen. Niye eşikliyorsun orayı sen? Dalli arkadan mı çıkacak? Evi yıkacak başımıza. Ha burada da e, yemimiz burada ama burada çokmuş. Bunu bir torbayı ben götüremem. Bunu bölüp şeyin yarısını almam gerekiyor. Yok şimdi akşam. Bir tane torba bulayım. Torba yoktur bu. Ya haydi. Burada da gübremiz var. Neyse şunları bir birleştireyim artık. Neyse şimdi şu şeyleri, az az şeylerde saman var. Onları birleştireceğim. Şimdi yemi götüreceğim. Ee, bugünlük bu kadar. Bunu sizinle paylaşmak istedim. İzlediğiniz için e, hepinize çok teşekkür ederim. Kıymetli zamanınızı bana ayırdığınız için. Kendine, sevdiklerine çok iyi bak. Allah'a emanet ol. Hoşça kal diyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.